Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bugünkü esmamız El-Bâri dostlar. El-Bâri. Dünkü videomuz Ya Halık'tı. Ya Halık'la El-Bâri, Ya Bâri birbiriyle inanılmaz derecede uyumlu esmalardır. İkisi beraber okunabilir. Hatta Ya Musavvir'le beraber okunabilir. Üçü beraber. Şimdi biz Ya Bâri esmasını bugün ele alıyoruz. Fakat bu Ya Bâri esmasını nerede okuyacağız? Ne için okuyacağız? Kimin için okuyacağız? Hangi derdimiz için, sıkıntımız için, hangi ihtiyacımız için okuyacağız? Buna bakalım. Şimdi biz ne dedik? Estağfurullah ile dilimizi, ağzımızı, kalbimizi önce bir temizliyoruz sevgili dostlar. Nasıl ki işten eve geldiniz, dışarıdan eve geldiniz, otobüsten, metrodan, dolmuştan eve geldiniz. Kapıdan içeriye girer girmez üstünüzü başınızı çıkarıyorsunuz, elinizi yüzünüzü yıkıyorsunuz, değil mi? Kendinizi bir önce bir arındırıyorsunuz. Sevdiklerinize, mutfağa, yemeğe oturmadan önce, yatağınıza gelmeden önce önce bir arınıyorsunuz, temizleniyorsunuz. Akabinde ne yaptık? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ki o bizim kilidimiz, o bizim anahtarımız. Çünkü biz dua ettiğimiz zaman dua kapılarında bu dua yükselirken bu duayı kim ediyor, kim yapıyor? Sen kimsin? Sen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmetisin, tamam mısın? Ümmisin. Yani Adem Aleyhisselam ile İsa Aleyhisselam'ın ve dahi Musa Aleyhisselam'ın Ya Rabbi bizi onun ümmetinden yap dediği, o bütün kainatı yüzü suyu hürmetine yarattığı Hazreti Muhammed Mustafa'dan bahsediyoruz sevgili dostlar. Estağfurullah dedik. O mübarek insanın ismini andık, salavat getirdik. Ne yaptık? Onu referans gösteriyoruz, ondan yardım istiyoruz. Akabinde Bismillahirrahmanirrahim. Müslümanların sihirli sözcüğüdür bu. Allah ümmeti Muhammed'e bunu nasip etmiştir. Besmelesiz yapılan her iş sonuçsuzdur, hayırsızdır, bereketsizdir. O yüzden her işimizde Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ki Cenab-ı Allah yarattığı ilk andan son ana kadar bütün o yaratımların hepsini bu besmelenin içerisine gizlemiş. Peygamber Efendimizin nuru da Bismillahirrahmanirrahim'in B'sinde sevgili dostlar. Şimdi biz dua edeceğiz ya.
Estağfurullah'ı çektik üç kere. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dedik. Peygamber Efendimiz'e salavat getirdik. Elimizi kalbimize koyarak. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Biz çok önemli üç aşamayı geride bıraktık. Şimdi siz burada Arş-ı Ala'nın kapısını Bismillahirrahmanirrahim'le açtınız. Temiz bir ağızla ve Peygamberimizin referansıyla yükseldiniz. Arş-ı Ala'nın kapısını açtınız. Bir baktınız orada Cenab-ı Allah'ın esmaları var. Bize şimdi herkes bir esmaya sarılıyor. Peki biz Ya Bari esmasına niçin sarılacağız? Biz Ya Bari esmasının kapısına gidip de tokmağını tıklayıp ne diyeceğiz? iki yüz on üçtür normalde bunun ebced değeri sevgili dostlar. Yani bir pazar günü güneş doğarken, güneş saatine bakacaksınız. Güneş doğarken ne yapıyorsunuz? Pazar günü, mesela bugün cumartesi, yarın sabah, ben örnek vereyim, Allah nasip ederse ben yarın sabah yapacağım. Ne yapacağım? Sabahleyin güneş doğarken güneş saatine bakacağım. sekiz ise sekiz, yedi ise yedi. Bakacağım ve hemen Ya Bari esması iki yüz on üç kere, tamam mı? Bu sıralamayı yaptıktan sonra Bismillahirrahmanirrahim'den sonra iki yüz on üç kere Ya Bari esmasını çekeceğim ve duamı yapacağım. Duamı yaptıktan sonra Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deyip duamı mühürleyeceğim ve ardından ne yapacağım? Fatiha'mı okuyacağım. Elimi yüzüme süreceğim. Rabbime şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun diyeceğim. Şimdi biz önce bir Ya Bari esmasını, El-Bâri esmasını bir tanıyalım. El-Bâri esması neyin nesi? Biz o kapıya çıktığımızda bize diyecekler, sen bu kapıyı niye çaldın? Sen niye El-Bâri esmasının kapısının önünde durdun? Bu buradan ne istiyorsun? Burada bir öyle bir enerji var ki, burada öyle faydalar var ki, sen gerçekten buna ihtiyacın var mı? Demek ki var o kapıya gittiğine göre. Şimdi diyor ki her türlü sıkıntı. Hayda. Her türlü sıkıntı ne? Maddi manevi sıkıntılar. Ev sahibiyle ilgili sıkıntıların olabilir, gelininle ilgili sıkıntılar olabilir, evladınla ilgili problemlerin olabilir, eşinle ilgili problemlerin olabilir ki ya problem olmayan ev mi var ya? Problem olmayan ev var mı? Hakikaten var mı? Belki de vardır. Hani çok iddialı şey yapmayalım ama ben bugüne kadar sosyal medyada olsun, çevremde olsun kiminle konuştuysam, görüştüysem herkesin kendine has, kendine özel sorunları var sevgili dostlar. Hiç kimse sorunsuz değil. Onu söyleyeyim en başta. Şimdi anlamı ne?
Yaratan demek, başlatan demek, yoktan var eden, yarattığını düzene sokan anlamlarına gelir. Ha, bak, yarattığını düzene sokan, yoktan var eden, yani aynı Halık gibi, ya Halık gibi o da yoktan var eden ve başlatan, yaratan anlamlarında. O zaman bu Ya Bari esması Ya Halık esmasına çok yakışıyor, yanına beraber kullanılabilir. Dua ederken Ya Halık, Ya Bari denilebilir. Ama biz şimdi Ya Bari esması üzerinden gidiyoruz. Pazar günü sabahleyin güneş doğarken anlamını düşünerek yoktan var ediyor. Yarattığını düzene sokuyor. Kim? Eşini yaratmadı mı? Bunu düzene sokacak. Kaynananı yaratmadı mı? Kaynananı yaratan da Ya Bari. Allah-u Teala. Ne yapacaksın? Kaynananla ilgili derdim var, gelinle ilgili derdim var, evlatlarınla ilgili derdim var. Çalıştığın iş yerinde amirinle, müdürünle, akrabalarınla, çalışma arkadaşlarınla, hatta apartmanında oturan komşunla ilgili çok ciddi sorunların, problemlerin olabilir. Var, oluyor, olmuyor mu? Şimdi sevgili dostlar, hepimiz insanız. Şimdi bazen diyoruz ki böyle, ya bizim dualarımız kabul olmuyor. Kabul olmuyor mu gibi sorular sorduğumuz oluyor. Bakın, şimdi her şeyin bir neyi vardır? Bir usulü vardır, bir adabı vardır, değil mi? Allah-u Teala'dan gerçekten hiçbir şey konuşmadan, hiçbir esmayı şey yapmadan, canı yürekten, ciğeri yanarak dua eden insanlar var. Bunlar estağfurullah da dememiş, belki besmele de dememiş. O an öyle bir canı yanmış ki, canın yandığı zaman o kalpten, ciğerden öyle bir dua yükselir ki arşa son sürat gider, yıldırım hızıyla gider. Bunlar istisna kullar. Bunları şey yapmıyorum. Bunlar istisna durumlar. Ama normalde istemenin esrarında estağfurullah usulüne uyarsak, hani nasıl ki bir kamu yerine dilekçe verirken dilekçede belli şartlar vardır. O şartlara uydu, uyduğun zaman dilekçen kabul olur. Allah-u Teala'ya biz halimizi arz edeceğimiz zaman ne yapıyoruz? Nasıl hacca gittiğimiz zaman ihrama giriyoruz. Çeşitli şartlar, usuller var. Onlara uymak zorundayız. Kurban keserken belli şartlar var. Namaz kılarken belli şartlar var. Onlara uymak zorundayız. Abdestte bir sıralama var. Namazda bir sıralama var. Çünkü kainat düzen üzerine kurulu. Ne yaptık biz? Büyük evliyaların, Peygamber Efendimizin ve dahi sahabelerin hayatlarına bakarak oradan en güzel dua örneklerini alarak Rabbimizden hemen kısa vadede, orta vadede ya da uzun vadede ne yapıyoruz? Dualarımızın sonucunu almaya çalışıyoruz. Şimdi yoktan yaradan, yarattığını düzene sokan. Şimdi ben eşimle ilgili problemlerim var. Ne yapacağım? Ellerimi açacağım. Estağfurullah dedim. Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim dedim. Akabinde Estağfurullah dedim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dedim. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Arkasından ellerimi açtım. iki yüz on dört, iki yüz on üç kere Ya Bârî dedim. Pazar günü. Sabahleyin güneş doğarken ya da pazar günü ikindi namazının hemen sonrasında. Ne yaptım? Ellerimi açtım. Dedim ki Ya Bârî, Ya Bârî, Ya Bârî, Yarattığını düzene sokan sensin. Bunları not alabilirsiniz dostlar. Bu duaları, örnekleri not alabilirsiniz. Ya Bârî, yarattığını düzene sokan sensin. Yoktan var eden sensin. Benim evladımın kalbinde merhamet yok. Anne ve babasına karşı, vatanına, milletine karşı sevgi yok. Sen bunların kalplerinde annesine babasına karşı, ailesine karşı, vatanına, milletine ve devletine karşı sevgi halk eyle. Yoktan yaratarsın. Çünkü yok. Bu sevgiyi o kalpte, o gönülde yaratacak olan, o sevgiyi coşturacak olan kim? Cenab-ı Allah. O zaman Ya Bârî esmasına sımsıkı sarılıp diyoruz ki Ya Bârî, kayınvalidemin bana karşı kalbinde zerre sevgisi yok. Sen onun kalbinde bana karşı hoşgörü, sevgi ve merhamet halk eyle. Merhamet yarat. Merhamet ver onun kalbine bana karşı. Eşimin kalbinde evine karşı bağlılık yok. Eşimi evine karşı bağlı kıl. Onun kalbinde evine karşı sadakat duygusu yarat. Merhamet duygusu yarat. İlgi ve alaka ve dahi sevgi duygusu yarat diye dua edebilirsin. Annen için, alkolikse baban, baban için, kötü yolda olan bir dostun için, arkadaşın için ve dahi komşun için ne diye, ne diyebilirsin? Madde bağımlısı bir akraban var diyelim. Diyebilirsin ki ya bari benim falanca oğlu ya da falanca kızı, annesinin ismini söylemen lazım dua ederken. Mesela akrabalarından diyelim ki teyzem Fatma, onun kızı ya da kızı ne diyelim? Onun kızı da Ayşe. Fatma kızı Ayşe madde bağımlısı. Onun bu kötü alışkanlıklarını def eyle. Onun kalbinde, aklında, zihninde, yüreğinde ailesine karşı, vatanına, milletine, devletine karşı sadakat duygusu yarat. Onun kalbinde, gönlünde şifa yarat, merhamet yarat diye dua edebilirsin sevgili dostum. Ya da herhangi bir arkadaşının için dua edebilirsin. Niye? Çünkü niye? Neydi? Yoktan var eden, yarattığını düzene sokan, yoktan var eden. Demek ki neymiş? Allah için hiçbir şey zor değilmiş. Maddi ve manevi sıkıntılarım var değil mi? Neyim var? Ee, bereketsizlik var üzerinde. Diyebilirsin ki ey abari, benim Herhangi bir maddi gelirim, maddi varlığım yok ya da maddi varlığım çok düşük. Bunu artıracak olan sensin. Yoktan var edecek olan sensin. Kim bilir hangi kullarını devreye sokacak Cenab-ı Allah, bilemeyiz. Ya bari sen sadece duanı et. Maddi ve manevi sıkıntıların için diyebilirsin ki ya bari yokluk içerisindeyim, yetiştiremiyorum, ben bu yükün altında eziliyorum. Sen yarattıklarını düzene sokarsın, sokansın, yoktan var edensin. Ya bari ellerimi açtım sana, bana yardım et. Beni içinde bulunduğum bu müşkül durumdan kurtar. Yoktan var eden sensin. Benim hiçbir şeye gücüm yetmez. Senin ki her şeye gücün yeter. Yarattıklarını düzene sokan sensin, yaratan sensin diye dua edebilirsin sevgili dostum. Sonra ellerini yüzüne sürersin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deyip ne yapıyorsun? Burada duanı bitiriyorsun, tamamlıyorsun. Ya Bari kapısını açtık ya. Ya Bari kapısını açtıktan sonra Allah Teala'ya Ya Bari, Ya Bari, Ya Bari diye duamızı yaptık. Sevgili dostlar, bu videoyu değerli bulduysanız bakın başından sonuna kadar ne yaptık? Allah ile başladık, Allah ile devam ettik. Şimdi burada muazzam güzel dualar, muazzam güzel enerjiler var, tamam mı? Sizler bu duamıza amin deyiniz, amin yazınız. Bu sohbetin altına amin yazınız. Çünkü bu sohbet burada kaldığı sürece, o amin yazısı orada kaldığı sürece sizler bunun faydasını hem bu dünyada hem de ahirette görmeye devam edersiniz. Amin demeniz buradaki duaları mühürlemeniz anlamına geliyor. Ya Bari esmasını onaylamanız anlamına geliyor. Katkı alalım, katkı verelim, birbirimize dua edelim. Şimdi Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline, ashabına, ehli beytine, tüm sevdiklerine ve sevenlerine, bütün enbiyanın ve evliyanın ruhaniyetlerine ve dahi bu videoyu izleyen sevgili dostlarımın, sevdiklerinin de ruhaniyetlerine hediye eyledim. Kabul eyle ya Rabbi. Amin. El Fatiha.